Rojava'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Elşerrah bir açıklama yayınladı. Hem Türkiye hem Amerika hem de Demokratik Suriye güçleriyle beraber ortak bir mutabakata anlaştıkları yönünde bir fikir beyanında bulundu. Ama henüz saydıkları taraflardan ne Demokratik Suriye güçleri ne Türkiye ne de Amerika'da herhangi bu konuyla ilgili bir açıklama yok. Hem tehdit, evet, hem tehdit mesajları da paylaşmış. Ahmaklık diyor, siyaset, sanki kendisi siyaset bilimcidir de siyasetin içinden gelmiş gibi bazı açıklamalarda bulunmuş. Bunlara değineceğiz. Şimdi güzel dostlarımız, kıymetli dostlarımız, sizden ricam bir yayınımızı beğenelim. Abone olmayan dostlarımız da elbette abone olurlarsa bizi mutlu edeceklerdir. En azından gelişmeleri de kaçırmamış olacaklar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şimdi kıymetli dostlarımız, Suriye geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Elşerrah, Süveyda'daki olaylarda devlet güçleri dahil tüm taraflardan hesap sorulacağını duyurdu. Alamini. Demokratik Suriye güçleriyle Türkiye ve ABD'nin de içinde olduğu bir dörtlü mutabakat sağlandığını söyledi. Elşerrah bölünme girişimleri siyasi cehalet olarak nitelendiriyor. Bölünme girişimleri siyasi cehalet olarak nitelendiriyor. Çok merak ediyorum. Kendisi yani farklı bir görüşte, kendi şu anda yönettiği Suriye'yi kendi kendine ortak olur muydu? Bölünmenin asıl sebebi sensin. Senin 8 aydır yönetim bir Suriye, Esad'ın Suriye'sine doğru gidiyor. Esad zihniyetiyle aynı zihniyeti paylaşıyorsun. Tekçi anlayış. Tekçi anlayışla devam ediyorsun. Sen tekçi anlayışla devam edersen elbette bölünme de olur, parçalanma da olur. Artık adına ne dersen her şey olur. Senin geldiğin siyasi gelenek hepimiz biliyoruz. Siyasi gelenek de değil ya. Örgütü biliyoruz ya. IŞİD ya. Bütün dünyada nalet olarak, insanlık dışı olarak tanımlanan örgütten gelmesin. Bakın bütün dünyada diyorum, bütün ülkelerde, bütün insanlıkta bu şekil karşılanıyor. Sonrasında ise seni Suriye'nin geçici cumhurbaşkanı yaptılar. Suriye'nin geçici cumhurbaşkanı olmayla beraber bir takım elbise giydirdiler ve sen de o havaya girmeye başladın.
Birden büyük bir havaya girdiğini görüyoruz yani. Ama bu hava sonucu, senin girmiş olduğun bu hava sonucu, ben boş hava olarak yorumluyorum. Suriye'yi felakete götürüyor. Rojava'yı felakete götürüyor. Suriye'de insanlar artık kendi kendini yönetmeyi tercih ediyor. Mesela dün Dürziler ayaklanmıştı Süveyda'da, değil mi? Biz kendimizi yönetmek istiyoruz. Şam yönetimi bizi yönetmesini istemiyoruz. Golani'yi de istemiyoruz. Senin istemediklerini net bir şekilde dile getirdi. Niye? Senin Süveyda'da yaptıkların ortada. Senin askerlerin orada neler yaptığı bütün dünya gördü, izledi. İsrail seni vurdu. Biliyorum yavaştan senin kulağını da çekmişler diye düşünüyorum. Kulağını da çekmişlerdi diye düşünüyorum. Şimdi bir açıklamasını okuyalım. Ondan sonra biz de yorumlarımızı katacağız. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Elşara, İdlib'de akademisyenlerle, kanaat önderleri ve sivil toplum temsilcileriyle gerçekleştirdiği toplantıda ülkede yaşanan sorunlar ve yeni dönemin yol haritası hakkında konuşmuş. Suriye'nin en karmaşık sorunlarından biri olan Süveyda'da kriz hakkında konuşan Kolani, meselenin köklerine bölgedeki Bedeviler ve Dürziler arasında 150 yıldır süregelen anlaşmazlıklara dayandığını söyledi. Devletin amacı bu köklü sorunu bir anda çözmek değil, çatışmayı önleyerek anlaşmazlıkları yönetmek olduğunu belirten El-Şara, krizin tırmanmasında doğrudan diyalogta kaçınan ve kötü hayalleri olan küçük bir grubun kışkırtıcı rol oynadığını savundu. Yaşanan ihlaller konusunda çarpıcı bir öz eleştiri yapan El-Şara, son olaylarda tüm taraflar birçok ihlal oldu. İhlaller sadece Bedeviler, Dürziler yönelik değil, Dürzilerin de Bedevilere karşı birçok ihlali oldu ve tüm bunlar belgelenmiştir. Şeffaf olmak adına bunu belirtelim. Suriye'deki bazı güvenlik ve ordu mensupları da bazı ihlallerde bulundu. Sorunlarımızı tamamen şeffaf bir şekilde çözmeye alıştık diyor. Diyorsun ya, işte bir grup Bedevilerle Dürziler arasında 150 yıldır süregelen anlaşmazlıklar var. Senin ordun, Suriye ordusu, neden Bedevilere müdahale etmeyip de Dürzilere yönelik müdahale etti? Dürzileri katliamdan geçirdiler.
Sen burada Süveyda konusunda, Dürziler konusunda eşit davranmıyorsun. Tutturmuşsunuz bir Arap Cumhuriyeti, Arap dışında sanki bu ülkede insanlar yaşamıyor. Suriye'de insanlar yaşamıyor. Bu anlayışla devam ediyor. Şimdi Demokratik Suriye güçlerine de mesaj göndermiş. Onu da paylaşacağız. Şöyle diyor. Mesela özellikle İsrail'e müdahalesini de konuşmuş. Diyor ki bu kaos ortamından da İsrail'in faydalanmaya çalıştı ve devleti zayıflatmak için olaylara doğrudan müdahale ettiği öne süren El Şara, devletin çözüm politikası şu adımlarla sıraladı. Ateşkesin sağlanması, yerinden edilen tüm insanların hızla geri dönüşü, toplumsal barışın tesisi ve en önemlisi hangi taraftan olursa olsun tüm ihlallerin faillerinden hesap sorulması. El Şara bölünme veya başıboş silahların kalması gibi herhangi bir fikir devlet politikasının dışındadır diyerek bu konudaki kırmızı çizgilerin altını çizdi. Ve Rojava konusuna geliyor. Rojava'da da Demokratik Suriye güçlüyle dörtlü anlaşma sağlandığını da dile getiriyor. Rojava ve Demokratik Suriye güçleri ilgili duruma ilişkinde konuşan El Şara, Demokratik Suriye güçleriyle 10 yıldır ilk kez bir uzlaşı sağlandığını söyledi. Bu mutabakat sadece yerel aktörlere sınırlı olmadığını vurgulayan El Şara, Suriye, Demokratik Suriye güçleri ve Türkiye'nin de ilgili olduğu ve Amerikaların da bulunduğu bir anlaşma taslağı üzerinden mutabık kalındı. Bu dört taraf bir şey üzerine anlaşılırsa o gerçekleşir ifadelerini kullanmış. Ve Demokratik Suriye güçlerini de eleştiriyor. Anlaşmanın uygulama mekanizması tartışıldığı belirten El Şara, sürecin hassasiyetine dikkat çekti ve Demokratik Suriye güçlerine şu eleştiri yöneltti. Demokratik Suriye güçleri bu anlaşmayı uygulamaya hazır olduklarını ifade ediyorlar. Ancak bazen sahada müzakereler ve medyada söylediklerinin ters düşen işaretler veriyorlar. Ahmet El Şara, Demokratik Suriye güçleriyle sahadaki bazı uygulamaların müzakerelerde gerçekleşen farklı olduğunu da belirterek Demokratik Suriye güçleri aramızda tarihi bir anlaşma var ve uygulama mekanizmasını tartışıyoruz. Tüm zorluklara rağmen uluslararası baskının Demokratik Suriye güçleri barışçıl çözüm yönünde olduğunu belirten El Şara, bu konuda da iyimserim. İnşallah birkaç ay içinde dosya sağlıklı bir şekilde çözülür. Suriye herkesin haklarını anayasada ve devletin kanunda korumak kaydıyla bir karış topraktan vazgeçmeyecektir. El Şara ile Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi arasında 10 Mart'ta imzalanan anlaşma Rojava Özerk Yönetimi'ne bağlı tüm sivil ve askeri kurumların Suriye Devleti ve askeri kurumlara entegre edilmesi öngörülüyordu.
Konuşmasının genelinde birlik ve beraberlikte mesaj veren El-Şera, Suriye'nin bölünme talep edenler siyasi cehalet içinde ve hayalperest olduğunu diyor. Suriye bölünecek. Hayali diyor da Suriye bölünecek. Çünkü cahilsin, hani siyasi cehalet diyorsun, hayalperest diyorsun ya. Cehalet. Senin düne kadar nereden geldiğini biliyoruz. Sen Suriye'de birliği sağlayamazsın. Senin ülkende açlık olduğu zaman, bak senin ülkende açlık var. Sen 70 bin dolarlık saat takıyorsun. Birlikle beraberliği 70 bin dolar koluna saat takarak mı sağlayacaksın? Soruyorum. Gerçekten soruyorum. 70 bin dolarlık saati koluna takarak mı birlik beraberliği sağlayacaksın? Sağlayamazsın. Ve Suriye bölünecek. Birkaç haber var. Hazırlık yapıyorsunuz. Demokratik Suriye güçleriyle çatışmak için hazırlık yapıyorsunuz. Bu bilgiler var. Bu haberler geliyor. Bu iddialar konuşuluyor. Onun için böyle çıkıp akıl hocaları akıl vermiş arkadaşlar. Akıl hocaları akıl vermiş. Bak ona demişler ki bak Kolani, Colani, El-Şara artık adın neyse. Bak oğlum. Sana açık açık söylüyoruz. Biz sana bir fırsat verdik. Senin 25 bin kişilik bir ordun vardı. Bu 25 bin kişilik orduyla bir köy sahibi olamazdın. Bak bir köy sahibi olamazdın. Biz sana bir ülkeyi teslim ettik. Bu olduk kaçtır? İhlaller yapıyorsun. Şimdi çıkacaksın, bir açıklama yapacaksın. Ve bu açıklamayla ortamı yumuşatmaya çalışacaksın. Bazı akıl hocaları akıl vermiş. Niye? Çünkü İsrail kafaya koymuş arkadaşlar. İsrail El-Şara'yı ortadan kaldırmak için kafaya koymuş.